Merhaba sevgili Galatasaraylılar. Güzel bir pazar gününden, güzel bir hafta sonundan hepinize selamlar, sevgiler. Transfer Sports kanalında Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Güzel yeşillikler içinde biraz rüzgarlı bir ortamdayız. Bugün sanırım hava rüzgarlı ama olsun, biraz serinledi en azından. Evet, Galatasaray gündemi tam gaz devam ediyor. Merhaba, iyi pazarlar.
Merhaba, iyi pazarlar. Poyraz esintisi gerçekten en azından havaya serinlik katıyor, nemi uzaklaştırıyor. Bu poyraz e, rüzgarı da olmasa herhalde nemden, sıcaktan çok bunalırız.
Evet, hiç duramayacağız gibi gözüküyor.
E, şu anda tatlı bir serinlik var. Rüzgar tabii ki olsun, her daim olsun yaz aylarında. E, bunu söyleyelim. Tabii dün milli takımla üzüldük. Milli takım bizi çok üzdü.
Evet.
E, Montella resmen saçmaladı. Kusura bakmasın. Montella'ya Galatasaraylılar da bilir. Montella'ya gösterilen özen, e, onu pamuklara sardık. E, bence biraz da şımarttık hocayı. Hoca e, milli takımı, ülkenin milli takımını kendi takımı gibi görüyor. Montella milli takıma benim takımım gözüyle bakıyor. Bu çok kötü. E, dün akşam A Spor'daki yayında da söyledim. Özellikle Beşiktaşlı ve Trabzonsporlu oyunculara karşı bir ön yargısı var E, Montella'nın ve bir Allah'ın kulu çıkıp da milli takım e, heyetinden ya da Futbol Federasyonu yetkililerinden hocam sen ne yapıyorsun? Ülkenin birinci kalecisi Uğurcan Çakır, tamam anladık, kötü bir sezon geçirdi, formsuz bir sezon geçirdi.
Evet.
Mert Günok daha iyiydi, kaleye geçti ama Mert Günok'un sakat olduğu yerde Uğurcan Çakır üçüncü kaleci olmaz. Hele hele bir buçuk yıldır Manchester United'da hiç oynamayan, yedek kulübesinde paslanan Altay Bayındır'ı oynatması tamamen bir akıl tutulmasıydı. Ben bunları dile getirdim.
Uğurcan her maç evet kalesinin başındaydı neticede. Maç tecrübesi şu anda Altay'dan çok daha fazla.
Bir de Samet Akaydın'ı söylemiştik. Bu oyuncunun sağı solu belli olmuyor. Gittiği her takımda yaptığı hatalarla takımını, teknik direktörünü yakıyor diye. Dün de aynen onu yaptı. İkinci golde öyle bir saçmaladı ki e, o saçmaladı. E, Altay Bayındır da kalesinde olmadığı için golü yedik. Bugün e, Alman basınına bakıyorum. E, turnuvanın en saçma, en gerizekalıca golünü yediğimizi yazıyorlar. Bu da utanç verici. Gerçekten Türk milli takımına hiç yakışmadı.
Çok üzücü, evet.
Halı sahada yenmez, mahalle maçlarında yenmez. Biz bir de kalkıp Gürcistan'ı yendikten sonra e, şaha kalktık. Ayaklarımız yere basmadı. Ben o günkü yayında da söyledim. Alt tarafı bir Gürcistan'ı yendik. Turnuvanın en zayıf takımını yendik. Ne oluyor böyle? Portekiz maçında bizi cezalandırır bu futbol dedim. Nitekim öyle oldu.
E, tabii ki Barış Alper Yılmaz'ı gerçek mevkisinde oynatmadığı için e, orada da Barış Alper Yılmaz ve Galatasaray bana göre zarar görüyor.
Evet.
Çünkü menajer akınına uğradı e, bu maçta Almanya, Dortmund ve e, Barış Alper Yılmaz iki maçtır forvette, santrfor bölgesinde oynattığı için ondan da verim almadı. Kanatta oynatması gerekiyordu. E, kendi takımında doğru dürüst oynamayan Yunus Akgün'ü oynatıyor. Yani garip garip işler oldu ve felaket geldi. Şimdi Çekya başında bir puan bizi gruptan çıkaracak ama dediğim gibi Montella konusunda e, böyle saçmalamaya devam ederse ben Çekya maçından da açıkçası tedirginim. Çünkü e, birilerinin Montella'yı uyarması lazım. Ortaya akıl koyması lazım. Ve en önemlisi Hakan Çalhanoğlu, milli takımın lider oyuncusu. Dün stoper gibi oynadı. Öyle olunca orta sahada takımı yönetecek, e, hücum aksiyonlarını geliştirecek, akıl koyacak bir oyuncu olmadı. Ya baştan sona e, biz teslimiyetçi bir ruhla oynadık Portekiz'e karşı.
Ben futbolcularımızı gayretli buldum ama dediğin gibi mevki hataları vardı.
Böyle futbol oynamaz.
E, lafını kestim ama ben aslında hep şöyle düşünüyorum. E, bir milli takımın teknik direktörü de Türk olmalı, yerli olmalı.
Ben de aynı görüşteyim. Zaten şampiyonluklarda da öyle.
Yani o duyguyu, o hissiyatı alamaz. Bu hangi ülke için olursa olsun.
Zaten biz
Yabancı ülkeler için. Yani düşünsenize, Türk milli takımı bütün oyuncularımız yerli, baştaki kaptan yabancı.
biz zaten biz zaten e, Avrupa şampiyonalarında, Dünya Kupalarında Mustafa Denizli, Şenol Güneş ve Fatih Terim'le başarılı olduk.
Çok saçma. Evet.
E, yarı finaller gördük. Şenol Güneş'le dünya üçüncüsü olduk. E, ama böyle bir e, durum ortaya çıktı. Şenol Güneş'i gönderip ve biz yani son dönemde son dönemlerde biz Fatih Terim'e ve Şenol Güneş'e çok haksızlık, haksızlık ettik.
Çok ilginç ve komik geliyor bana Türk milli takımının yabancı hocası olması.
Arkasından iş çevirip Hamit Altıntop ve ekibi biliyorsunuz Şenol Güneş'i göndermişlerdi daha Avrupa Futbol Şampiyonası devam ederken. Ee, şimdi de e, bu kadar hocaya e, teslim olmak hiç doğru değil.
Evet.
Montella bir, bir defa A plus bir teknik direktör değil. Kendini bir ispatlasın önce. Yani şampiyonluklar, kupalar kazansın. Bizim ülkede Fatih Terim ve Şenol Güneş gibi iki hoca, iki değerli hoca şu anda boştayken milli takımı Montella'nın çalıştırması açıkçası benim bana çok dokunuyor. Yani ben milliyetçi bir insanım.
Evet, bence de.
Şenol Güneş ve Fatih Terim Türk futbolunun en değerli teknik direktörleri, Türk milli takımını Montella'ya, İtalyan bir hocaya teslim edemeyiz.
Yani veya kim olursa olsun. Evet.
Ettik ve böyle oldu.
Yani Türk milletinin hissiyatını alamaz ki.
Ortada futbol yok, oyun yok. Saçma sapan oyuncular garip garip yerlerinde oynuyor. Yani lejyonerlerimize bakıyoruz. Avrupa'da bizi temsil eden oyuncular doğru dürüst milli takımda oynamıyor. Onlar oynatılıyor. Diğer taraftan bakıyorum Arda Güler'le ilgili garip garip açıklamalar yaptı hoca. Önce yorgun olduğunu söyledi. Sonra sakat olduğunu, sakatlanmak üzere olduğunu söyledi.
Saha kenarında kaç dakika çalıştı?
kırk dakika sağ kenarında idman yapıp e, ısınıp sonra da maça girdi. Ben bana göre Arda Güler'in hiçbir şeyi yoktu. Ben olsam Montella'yı Çekya maçında biz eğer gruptan çıkamazsak Türkiye'ye bile e, gelmesine izin vermem.
Aynen, senin gibi düşünüyorum.
Topla bavulunu defol derim. Topla bavulunu defol derim.
Aynen.
Kusura bakmayın. Bu ülke, e, bu, bu milli takım Montella'nın takımı değil. Bu, bu milli takım e, Türk halkının seksen beş milyonun ha, e, takımı ve altmış milyon Türk e, Almanya'da bizi her maçta iki maçtır e, yalnız bırakmıyor.
Evet.
Tribünleri dolduruyor. Almanya kendi evinde bu kadar seyirci toplayamazken biz bu kadar seyircide, Portekiz'in bir avuç seyircisi vardı dün.
Tabii tabii.
Yani açıkçası dediğim gibi fatura kesilmeli kardeşim.
Türk'ün gücünü her yerde gösterirken
Şenol Güneş'e, Fatih Terim'e başarısızlığın faturası kesiliyorsa göreceğim ve ben bunun takipçisi olacağım.
evet.
Eğer Montella Çekya maçında biz gruptan çıkamazsak, gönderilmiyorsa ben sonuna kadar bu konuda savaş vereceğim. Çünkü dediğim gibi bizim kenarda Montella'yı cebinden çıkaracak Fatih Terim'imiz ve Şenol Güneş'imiz var.
Bir sürü hocamız var. Ben dünkü e, mağlubiyette hiçbir futbolcumuzda hata bulmuyorum. Tamamen fatura teknik direktöründür.
Ya teknik futbolcuya da hata buluyoruz canım.
Böyle diyelim.
Futbolcu, futbol, Samet Akaydın'ı böyle şey mi olur?
Yani tamam, o kendi kalesine atılan gol ve e, Altay'ın da o kadar kalesini terk etmiş olması tamam ama e, eğer ki futbolcular doğru mevkide konuşla, konuşlandırılmış olsaydı bu hata telafi edilebilirdi.
Aptal şey. Milli takım şu anda performansıyla milli takıma hoca olacak e, tek isim Okan Buruk. Okan Buruk e, ayakkabısını koysa ayakkabısını koysa sağ kenarına Montella'dan daha başarılı olur. O derece bizim Okan Buruk'umuz var ya.
Mutlaka.
Montella'nın ne işi var milli takımda? Gerçekten inanamıyorum. Neyse e, kafanızı ağrıttık ama Galatasaraylılar da emin ol e, canları yanmıştır, içi sızlamıştır, saç baş yolmuştur.
Biz Galatasaray'a geçelim. <laughs> Tabii tabii. Ya milli takım bu. Ki Galatasaraylı oyuncu da çok fazlaydı takımda.
E, onların da değerini düşürmeye çalıştı bu garip oyunla Montella. O yüzden hani e, Galatasaraylılarla dertleşmek istedim bu konuda. E, anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi transfer haberlerine geçeceğiz tabii ki sevgili Galatasaraylılar.
Evet.
Galatasaray'da yine transfer çalışmaları sürüyor. Batshuayi kampa gelecek. Onu söyleyeyim. Müjdeyi vereyim. üç Temmuz'daki kampta Batshuayi e, idmanlara başlamış olacak. Bu arada eski takım arkadaşı Zaha da e, Batshuayi'nin Galatasaray'a transferini çok mutlu olduğunu söyledi. Icardi de Galatasaray, Galatasaray'ın transfer heyetinin çok büyük iş yaptığını ve Batshuayi ile birlikte oynamaktan gurur duyacağını söyledi. E, ve Galatasaray'ın Batshuayi transferiyle daha da güçlendiğini söyledi Icardi. E, ve verdiği röportajda da e, şunu da söyledi. E, yeni sezonda da Galatasaray'da olacağım. Galatasaray gollerim Galatasaray'ın şampiyonluğu için, e, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olması için atacağım dedi. Diğer son, bir sonraki sezona da bakarız dedi. Yani e, Icardi yeni sezonda da Galatasaray forması giyecek. Bunu söyleyeyim. Tabii ki bitmesi gereken transferler vardı. Bunlardan biri sağ bek transferiydi. Wan-Bissaka konusunda hala e, görüşmeler devam ediyor. Galatasaray Manchester United'la bonservis pazarlıklarına devam ediyor. Galatasaray'ın e, çıkacağı rakam on milyon euro. Yani on milyon euroya çıkıp e, bu transferi bitirmek istiyor. Ve oyuncuya teklif edilen rakam da üç buçuk milyon euro. E, Manchester United'da bonservis ücretinde on beş milyon euroya kadar indi. Pazarlıklar sürüyor. Onu söyleyelim. Ee, yine dün benim beğendiğim bir isim gündeme geldi. Ee, Juventus'ta sözleşmesi sona eren Rabiot. Ee, daha önce biz Rabiot ile ilgili haberler yapmıştık bu kanalda. Rabiot'u çekmiştik. Ee, YouTube çekmiştik Rabiot ile ilgili. Juventus'ta sözleşmesi sona erdi. Ee, o da orta saha oyuncusu. Çok başarılı bir oyuncu. Daha önce işte e, Toulouse ve Paris Saint-Germain formaları da girdi. Juventus'ta şu ana kadar iki yüz on iki maça çıkıp yirmi iki gol on beş asist de yaptı. E, Galatasaray'ın orta saha için diğer isimler de vardı biliyorsunuz. Fofana, Goretzka, McTominay gibi dünya yıldızlarıyla da temasları sürüyor Galatasaray'ın.
Evet.
Ama bir taraftan da şimdi gündeme gelen oyuncu Juventus'ta sözleşmesi e, sona eren çok önemli bir oyuncu Rabiot. Rabiot ile ilgili de Galatasaray girişimlerine başladı. E, oyuncu şu anda Euro iki bin yirmi dörtte boy gösteriyor. Fransız oyuncuya Galatasaray dediğimiz gibi talip oldu ve turnuva sonrasında e, görüşme yapalım e, önerisi getirdi. Tabii ki Rabiot e, boşta olduğu için e, birçok oyuncu e, oyuncuya kulüp talip ve piyasa değeri otuz beş milyon euro Rabiot'un. Kararını Euro iki bin yirmi dörtten sonra, yani Temmuz ayının ortaları gibi verecek. E, iki bin on dokuzdan beri Juventus forması giyiyordu. E, yani bu konuda dediğim gibi e, Rabiot konusunda da yeni gelişmeler olacaktır ama Galatasaray orta saha, rota, orta saha e, oyuncu havuzuna Rabiot'u da ekledi. Rabiot ile ilgili de yeni e, gelişmeler oldukça sizinle paylaşacağız. Højbjerg <coughs> yeni açıklamalar yaptı. Tercihinin Galatasaray olacağını söyledi. Bu aslında Galatasaray için sevindirici bir gelişme. Danimarkalı yıldız. Ee, İtalya'dan, yani çizme kulüplerinden e, istediği teklifleri şu ana kadar alamadığı için Galatasaray'ın teklifine de olumlu bakıyor. yirmi sekiz yaşındaki Danimarkalı oyuncu Emil Højbjerg. Ee, Højbjerg'le ilgili dediğim gibi yirmi sekiz yaşındaki oyuncu ile ilgili de Galatasaray şu anda e, bekletiyor. Diğer oyuncularla da görüşmelerini sürdürüyor. E, Galatasaray'da büyük oyuncu transferleri Temmuz ayının ortası gibi olacak. Oğuz Aydın konusunda e, Galatasaray dediğimiz gibi iki futbolcu artı e, bonservis bedeli teklifinde bulunmuştu Hasan Çavuşoğlu'na, Alanyaspor'a, ama <clears throat> oradan Yusuf'u da istiyor Galatasaray. Hem Yusuf hem Oğuz Aydın tabii.
Orada araya girebilir miyim? Ee, bazı takipçilerimiz yazmışlar. Ee, Halil Dervişoğlu, bir sürü futbolcu isim ve para bir tek Oğuz Aydın için değer mi? Ve şimdi bir isim daha istiyorlarmış.
Oğuz Aydın için değer. <clears throat> Oğuz Aydın, e, sevgili Galatasaraylılar, Alanyaspor'la oynadığınız bir maçın ilk yarısını düşünün. Galatasaray'ın kanadını perişan etmişti. Orada Nelson olmasaydı ilk yarıda Alanyaspor üç sıfır öne de geçebilirdi. Nelson kaleci gibi iki süper e, hamle yaptı. Ka- boş kaleye gidecekti neredeyse top. Topun önüne yattı, kaleci kurtardı. Bir tane de e, Muslera'nın müthiş kurtarışı vardı. İlk yarıda üç sıfır öne geçebilirdi Alanyaspor. E, Oğuz Aydın da Yusuf da çok önemli oyuncu. İkisi de çok büyük oyuncular olacaklar. E, Galatasaray alırsa e, en az beş yıl mü- müthiş futbol oynar ikisi de. Çok değerli. En önemlisi de Türk oyuncular bunlar. Türk oyuncu bulmak çok zor şu anda. Geçen sezonun yükselen değeri de Oğuz Aydın'dı. Oğuz Aydın'ı mutlaka birisi alacak. Galatasaray almazsa belki Trabzonspor alır. Belki Beşiktaş alır. Belki Fenerbahçe alır ama bir e, takıma gidecek mutlaka. E, Galatasaray Nelson'la ilgili e, Ocak ayında biliyorsunuz Nelson kendisine önerilen sözleşmeyi kabul etmemişti. iki bin yirmi beş Haziran'da sözleşmesi bitecekti ve Nelson Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılamadı. Sakatlık yaşadı. E şimdi Danimarkalı oyuncuyla Galatasaray e, iki bin yirmi sekize kadar sözleşme konusunda anlaştı. <clears throat> Oyuncu e, bir milyon iki yüz bin euro alıyordu. Onun da ücreti artırılacak. iki milyon euroya yakın bir rakam ulaştırılacak ve Galatasaray'ın stoper hattında şu anda Nelson kalacak. Abdülkerim Bardakçı kalacak. E, Davinson Sanchez de kalacak. O yüzden orada sıkıntı yaşamaz diye düşünüyorum. Hatta <clears throat> şöyle bir söylentiler de vardı transfer kulislerinde. E, Galatasaray Nelson'la anlaşamazsa, Nelson boşa çıkarsa Fenerbahçe devreye girecek diye ama Galatasaray Nelson'u bırakmıyor. E, bu arada Sergio Oliveira'ya takım aranıyor. Okan Buruk'la sezon boyu sıkıntılar yaşadı. E, son dönemde kadroya giremedi. Son maçta oynadı, onore etti Okan Buruk onu ama e, oyuncuya iki bin yirmi altıda çünkü kontratı bitiyor Haziran ayında. Takım bulursa Galatasaray gerekli kolaylığı sağlayacak Arabistan'dan, Arap Yarımadası'ndan bir ilgi olduğu söyleniyor ama net bir teklif de şu ana kadar gelmedi. E, tabii Galatasaray Köln'e, e, sol bek Köln'e e, bir alternatif arıyor. Bunlardan biri hani Yusuf Özdemir, yine dediğim gibi az önce Yusuf çok önemli bir oyuncu. Diğer taraftan da Berkay Yılmaz. Yani Köln'e hem e, rekabete girecek hem de onun arkasında bekleyecek. E, bazı zaman zaman Köln'ün e, formsuzluğunda oynayabilecek bir oyuncu. Berkay Yılmaz daha on dokuz yaşında, Yusuf Özdemir yirmi üç yaşında. E, bu oyuncularla ilgili görüşmeler de sürüyor. E, Freiburg forması giyiyor Berkay. E, diğer oyuncu da Yusuf da zaten Alanyaspor'da. İki oyuncuyla ilgili çalışmalar sürüyor sevgili Galatasaraylılar. Diğer taraftan e, Bissaka'yı söylemiştik. E, yenilerin kampa yetişeceğini söylemiştik. Yeni oyuncular kampa mutlaka yetişecekler sevgili Galatasaraylılar. Bunu da ifade edelim.
Evet. Bissaka sağ beke çok istenen bir oyuncu. Taraftar da çok istiyor. Gerçekten bir sürü de yorum var Bissaka ile ilgili.
Evet, evet, evet. Hava rüzgarlı.
Umuyoruz olur. Evet.
Ee, diğer taraftan sol kanat için yeni bir isim ortaya atıldı dün. Ee, transferde zaman zaman Hollanda'ya da e, Hollanda pazarına da yöneliyor Galatasaray. Bunlardan biri Ajax'ta forma giyen Steven Bergwijn. Ee, Galatasaray Okan Buruk e, beğendiğim oyunculardan biri dediği için yirmi, yirmi altı yaşındaki sağ kanat oyuncusu için Galatasaray transfer şartlarını öğrenmek için e, menajeriyle bir görüşme yapmış. Oyuncu sol kanat olmasına rağmen sağ, sağ kanat ve forvet hattında da forma giyebiliyor. E, Hollanda milli takımıyla iki, Euro iki bin yirmi dörtte yer alıyor Bergwijn. E, Ronald Koeman'dan süre bulamadı şu ana kadar tabii ki. E, Ajax'ta Galatasaray da e, Ajax'ın yirmi altı yaşındaki sol kanat oyuncusuna e, Euro iki bin yirmi dörtten sonra e, şartlar uygun olursa form, e, imza attırmayı da planlıyor. Bergwijn e, Ajax'ta geçen yıl otuz bir maça çıktı. E, bu süre içinde de on üç gol beş asistlik performans sağladı. iki bin yirmi yedi Haziran'da da sözleşmesi bitiyor Ajax'la. E, yine Manchester United'dan e, isimler hep gündeme geliyor. McTominay'ı çok konuştuk. Yine konuşmaya devam edeceğiz. E, Manchester United'ın yirmi yedi yaşındaki İskoç orta saha oyuncusu Scott McTominay ile ilgili de Galatasaray e, bağlantılarını sürdürüyor. Bu oyuncuyu transfer etmeyi planlıyor. E, McTominay'in menajeriyle görüşmeler yapılıyor. Anlaşma şu ana kadar sağlanamadı. Çünkü piyasa değeri otuz, otuz yedi milyon euro McTominay'in. E, Manchester United'dan bonservis konusunda e, kolaylık sağlanması istiyor. Bonservisi on beş milyon euro e, ve Manchester United Kırmızı Şeytanların e, yönetimi on beş milyon euro civarında bir teklif gelmesi durumunda Scott McTominay'ı bırakmayı planladığını ifade ediyor. E, Euro iki bin yirmi dört sonrası bakalım, göreceğiz. E, Scott McTominay konusunda radikal gelişmeler olacaktır mutlaka. Bunları da sizinle paylaşacağım. E, diğer taraftan sende neler var bilmiyorum.
Evet.
Tabii ki sorular varsa.
Fofana ile ilgili bir gelişme var mı?
Bir...
Yine takipçilerimizin sorduğu bir oyuncu.
Ya şimdi her gün, her saat şu, şu oyuncuyla bu oyuncuyla ilgili teklif olacak diye bir durumda söz konusu değil ama ben olan oyuncuları e, zaten hep paylaşıyorum.
Tabii. Gelişme olmuyor ama evet.
Konuşuyoruz, ediyoruz. E, Goretzka konusunda konuşmuştuk yine.
İstenen bir oyuncu Fofana'da.
E, pahalı bir oyuncu.
Evet.
Kolay değil transferi.
Goretzka. Hayal diyorlar zaten.
Ya tabii bu Almanya'da Euro iki bin yirmi dört maçlarını izlemek için Almanya'ya giden yönetim kurulu üyesi İbrahim Hatipoğlu ve sportif direktör Cenk Ergün, e, Goretzka'nın menajeriyle de görüşüyor.
Ee, tabii.
Bayern Münih'le de görüşme yapıyor. Ama e, oyuncu pahalı bir oyuncu. E, transferi zor görünüyor. E, Bayern Münih'te satış listesine koymayı düşünüyor, para kazanmak istiyor ve etiket fiyatı olarak şu anda yirmi milyon euronun altına inmiyor. E, bunu da söyleyelim. Yani e, bu oyuncuyu almak için en azından bir e, on beş milyon euroyu gözden çıkarmak gerekiyor. yirmi milyon euro istiyor Bayern Münih. Bunu da söyleyelim. iki bin on sekizden beri Bayern Münih forması giyiyor. E, ama Galatasaray'da oyuncunun peşini bırakmıyor. Bunu da söyleyelim. Assignon konusunda e, yine görüşmeler devam ediyor. Assignon da olabilir. Bissaka birinci hedef ama Assignon konusunda da e, Rennes Galatasaray'ın önerdiği rakam şu anda sekiz milyon euro. Bissaka olmasa galiba Assignon'u transfer edecek Galatasaray. E, ben bu iki oyuncudan birinin Galatasaray'ın yeni sezonda sağ bek olacağını düşünüyorum. Zaniolo konusunda e, kiralama formülleri devreye konuluyor ama Galatasaray o kiralama tekliflerine zorunlu satın alma opsiyonunu da koymak istiyor. E, bu konuda Fiorentina, Atalanta'nın teklifleri vardı Galatasaray'a. yirmi yirmi dört yaşındaki Zaniolo'ya. Galatasaray kiralama tekliflerinin yanına yirmi milyon euro da zorunlu satın alma opsiyonunun konulmasını istiyor. Yoksa e, bunu kabul etmezse e, Atalanta, Fiorentina gibi e, e, Zaniolo'ya talip olan takımlar e, Zaniolo büyük bir ihtimalle bu durumda Galatasaray'da kalmış olacak. E, bunu da söyleyelim. Zaniolo, şey, Nelson ile ilgili az önce söylemiştik. E, iki bin yirmi beş Haziran'da sözleşmesi bitiyordu.
Evet.
Galatasaray iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesini uzatacak. bir nokta iki milyon euro kazanıyordu. Oyuncunun talebi iki buçuk milyon euroydu. Galatasaray iki milyon euro bonuslarla herhalde iki buçuk milyon euroya çıkacak, onu söyleyelim.
Yerli oyuncuları söylemiştik. Alanyaspor'un sol beki Yusuf e, de Galatasaray'ın e, transfer listesinde diye. Oğuz Aydın'la birlikte Yusuf'u da aynı anda Galatasaray transfer edebilir. Oğuz'la birlikte. Yusuf'un çünkü bir yıl daha sözleşmesi kaldı. Ee, diğer taraftan da yani Dubois yine Galatasaray'a geri dönmüştü. Galatasaray, Galatasaray'dan eğer teklif gelirse Dubois'a e, Galatasaray satabilir. Yoksa Dubois da Galatasaray'da kalabilir. Sağ bek olarak denenebilir.
Evet.
E, çünkü sağ bekte de iyi performans gösterecektir. Evet, Galatasaraylı kardeşlerimiz, önce milli takımla başladık. Çok isim daha var tabii ki. Goretzka'yı konuştuk. Diğer taraftan e, Dybala konusunda çok sorular geliyordu.
Evet.
Onunla ilgili birkaç söyleyeyim.
Dybala, aynen.
Paulo Dybala konusunda. E, bir ara Fenerbahçe'de devreye girdi. Çünkü Roma'dan Mourinho'nun da eski öğrencisi olduğu için ama e, çok istekli de değil Fenerbahçe. E, on numara pozisyonda oynadığı için Dybala e, Mertens'e alternatif olacak ya da Mertens'in yeni sezonda ne, ne vereceğini çok bilemediğimiz için Dybala transferi olabilir. Geçen sezon Dybala otuz altı, otuz dokuz maça çıktı. on altı gol on asist, yani yirmi altı gole katkı verdi. E, Juventus'ta iki yüz doksan üç maçta yüz on beş gol kırk sekiz, e, yüz on beş gol kırk sekiz asist. Roma'da yetmiş yedi maçta otuz dört gol on sekiz asist yaptı. iki bin yirmi beş Haziran'da sözleşmesi bittiği için e, uygun şartlarda ben bu transferin yine de olacağını düşünüyorum. Galatasaray <clears throat> hücum hattına Dybala gibi bir dünya yıldızını katar diye düşünüyorum. Griezmann'la ilgili e, Galatasaray'ın yine e, girişimleri vardı Atletico Madrid'li oyuncu için, dünya ünlü golcü sizin, ama e, Batshuayi transferinden sonra Griezmann'ın rafa kaldırıldığını düşünüyorum. E, Gökhan Akkan konusu biliyorsunuz, e, Günay, Günay'ın, Günay Güvenç'in e, Galatasaray'dan ayrılma durumu olabilir. Çünkü o oyuncu oynamak istediği için Süper Lig takımlarından birine gidecek gibi duruyor. O durumda Galatasaray Gökhan Akkan'ı Muslera'nın yardım, Muslera'nın yedeği olarak renklerine katmak istiyor. Ee, Granit Xhaka ile ilgili konuşmuştuk. Ee, Galatasaray Futbol Direktörü Cenk Ergün İskoçya-İsviçre maçında Granit Xhaka'yı izlemişti.
Evet.
otuz bir yaşındaki on libero müthiş bir oyuncu. altı yüz maç, elli üç gol, kırk altı asisti var. Ön libero için çok iyi. İsviçre'de piyasa değeri yirmi milyon euro. Bayer Leverkusen'le sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde bitiyor oyuncunun. iki bin yirmi üçte Arsenal'dan transfer edilmişti. Geçen sezon tam elli iki maça çıkıp dört gol iki asist yapmıştı.
E, İsviçre milli takımının da yüz yirmi yedi maça çıkmış, on dört golü var. E, Granit Xhaka konusu şu anda e, yeni bilgiler bekliyoruz. Yeni bilgiler geldikçe onu da sizinle paylaşacağım.
Ki Granit Xhaka da taraftarları heyecanlandırdı.
Beni de heyecanlandırır mesela.
Evet, önemli bir isim, heyecanlandıran bir isim.
Ben Türk yani Süper Lig'de Granit Xhaka'nın olmasını çok isterim. E, müthiş.
İzlemesi gerçekten çok büyük keyif olur.
Evet.
Keşke olsa.
Ya Rıdvan Yılmaz'ı konuşmuştuk. Rıdvan Yılmaz her daim Galatasaray'ın gündeminde. Gökdeniz Bayraktar'ı yine konuştuk. Ee, Bodrum Spor'da oynuyor. Bodrum Spor'lu oyuncu. Geçen dil sürçmesi olmuş herhalde.
Aynen.
Kocaeli Spor, Antalya Spor notumda var. Sakarya Spor demişim herhalde Kocaeli Spor'a.
Evet, evet.
Özür diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel uyardı takipçilerimiz.
Bizi uyaran, evet. Kimse, evet.
Ee, e, arada böyle sürçülisan edersek affola.
Ama notlarımda Kocaeli Spor ve Antalya Spor. Hatta Kocaeli Spor'da oynarken Trabzonspor ve Beşiktaş e, istemişti. Fenerbahçe ilgilenmişti ve e, Antalya Spor iki milyon euro bonservis bedeli vererek Gökdeniz Bayraktar'ı transfer etmişti. Şimdi Bodrumspor'da iyi bir sezon geçirdi. Galatasaray'ın da gündemine geldi. Højbjerg'le ilgili Galatasaray bastırıyor. Fenerbahçe'de Højbjerg istiyor. Tottenham forması giyen Danimarkalı futbolcu Galatasaray on milyon euroyu gözden çıkardı. yirmi sekiz yaşındaki Danimarkalı orta saha oyuncusu için. E, oyuncu aslında Galatasaray'da oynamayı istiyor. Bunu söyleyeyim. Icardi olduğu için e, özellikle oynamak istiyor. Tottenham formasıyla geçen yıl otuz dokuz maça çıktı. Onu da söyleyelim. Daha önce Bayern Münih, Southampton, Schalke takımlarında oynadı Højbjerg. iki bin yirmi ikide kırk beş milyon euroluk piyasa değerine ulaştı. iki bin yirmiden beri de Tottenham forması giyiyor. Ee, Galatasaray'ın en büyük sekiz numara adayı diyebilirim Højbjerg için ve e, iki bin yirmi dörtten sonra e, gelen teklifleri değerlendireceğini söylemiş. Bunu da söyleyelim. Bu arada İbrahim Hatipoğlu'nun Bissaka ile ilgili sözlerini bir önceki videoda hatırlatmıştım. Yine hatırlatayım. E, sağ bek listemizde Bissaka ve Assignon var. Yani bu şu demek, e, Bissaka e, favori, e, Assignon plase.
Assignon alternatif.
Yani Bissaka olmazsa Assignon transfer edilecek.
Ama Bissaka tabii ki ön planda geliyor. Assignon için e, taraftarlar, takipçiler çok <laughs> olumlu görüş bildirmiyorlar.
Evet.
Højbjerg için de aslında istenilen parayı e, fazla buluyorlar.
Ya tabii ki burada Okan Buruk'un e, analizleri, değerlendirmeleri, önümüzdeki yıl nasıl futbol oynatacağı hepsi.
Önemli elbette ki.
Mesela dört dört iki oynatacağı söylenen var, söyleyen var. Okan Buruk'un çift forvet, yani Batshuayi ve Icardi'yi aynı anda sahada sahaya süreceğini söyleyen var. Hep birlikte göreceğiz tabii. Yeni bir Galatasaray izleyeceğiz bence.
Tabii.
Taraftar, seyir zevki olan, daha çok hücum yapan, daha süratli olan, daha süratli oynayan, Şampiyonlar Ligi takımlarına yakışır futbol oynayan, e, bir Galatasaray izleyeceğimizi düşünüyorum. Zaten transferler de bu doğrultuda yapılacak. Galatasaray düz oyuncu almayacak, yaratıcı oyuncular transfer edecek. Evet, rüzgarlı İstanbul geliyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi çay içmek istiyorum ve çok rüzgar. E, Ferah Uzundurukan'a bırakıyorum ve Ferah Uzundurukan'ın soruları, bundan sonra ne söyleyeceği varsa onları değerlendirelim.
Evet. Evet, yani zaten birçok şeyi konuştuk. Ee, burada bu arada mikrofonlarımızı da unutmuşuz sevgili takipçilerimiz.
Evet.
Valla <laughs> o benim hatam oldu. Benim de bugün şiddetli bir diş ağrım var.
Evet, evet.
Ee, yirmilik dişimle ilgili gerçekten ciddi bir sıkıntı yaşıyorum.
Aran izleyenler arasında diş doktorları varsa öneri versinler.
Valla varsa bir diş cerrahı gerekiyor bana.
Hani diş ya da diş ağrıları akşamları vurduğunda ne çabuk keser, yani geçici e, çözümler neler?
Ee, sorun. Evet, gerçekten.
Tabii ki cerrahi bir operasyon gerekiyor galiba ama
Yani herkes çektir, tabii ki çektireceğim ama riskli, oldukça riskli. Her neyse, e, Eskişehir'e, Bodrum'a, İngiltere Newcastle'a, Gemlik'e, Manisa'ya, e, başka aklıma gelen Viyana'ya, Almanya'ya o kadar çok yazan, gerçekten o kadar sıkı takipçilerimiz var ki çektiğimiz Beşiktaş videosunu bile izleyen ve Beşiktaşlılar neredesiniz diye çağıran Galatasaraylı takipçilerimiz var.
<laughs> çok güzel.
E, biz boşuna yani Galatasaraylı aile olduk demiyoruz.
Canlarım benim ya.
Elbette ki bir e, futbol kanalı olduğum için e, her kulüpten haber vermek durumundayım. Ama bunu her zaman söylüyorum. E, şurada kamera karşısına geçip sevgili Galatasaraylılar diye başladığım andaki enerjim çok farklı. E, şimdilik bu kadar. E, tabii ki yeni gelişmelerle her daim abone olmayı.
Bir şey daha var. En son videoya bir teşekkür etmek lazım.
<laughs> Evet ya sevgili Galatasaraylılar, gerçekten en son çektiğimiz e, Fred'in kapak olduğu videomuza gerçekten çok güzel ilgi gösterdiniz.
Rekor kurdular.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bir televizyon kanalı kadar izlediler.
Bizi yalnız bırakmadığınız için, inandığınız için, güvendiğim, güvendiğiniz için ve e, bu samimiyetimizi görüp aynı şekilde dönüş yaptığınız için sonsuz teşekkürlerimle yeni videolarda, yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.